Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Kral. Arkadaşlar kralla e, Poyraz'ın babası ve Mercan'ın yanına geldim. E, şöyle biraz ilerleyeceğim. Onların mekanından uzaklaştım. Ömer kardeşim alıp gelecek. Evet arkadaşlar. Kralı indirdim. Kralla şu anda e, Ömer kardeşimizi bekliyoruz. E, Mercan'la Poyraz'ın babasını getirecek. Kral dedi şimdi Yaman da gelirse dedi <laughs> dövüşebilirler dedi. Ben dedim dövüşmezler. Hatta geliyor arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bozo gördü vallahi. Bozo gördü hem de nasıl bakıyor bakın. Gel oğlum gel gel. Gel yanıma gel, elleme gel. Onlar geliyor, gel buraya gel. Gel. Gel yanıma gel. Nasıl bakıyor nasıl? Evet arkadaşlar. Geliyorlar. Tamam sakin bozo. Sakin olun tamam mı? Sakin. Sakin. Arkadaşlar zincirden e, çıkarttık ki sıkıntı yaşamayalım diye. Bakın Mercan geliyor direkt. Mercan gel oğlum. Bakın bakın Poyraz'ın babasına bakın arkadaşlar. Kral sakin. Şu yama, yamanı da getirseydik kardeşimla. <laughs> Hayır sakin. Sakin. Ba Bacana sen şöyle tarlaya doğru çık da. Ne kadar yanlarından uzaklaşırsan o kadar iyi. Aynen.
Aferin size, tamam, sakin. Sakin. Arkadaşlar bakın Mercan'ı görüyorsunuz bakın. Mercan nasıl dikiliyor.
Mercan aynen bayağı şey yapıyor.
Aynen aynen.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Özgür gel oradan. Kaç oradan.
Arkadaşlar bakın Poyraz'ın babası Bozo'dan boylu.
Ondan necik şey.
Evet. Bozo'dan boylu belli yani.
Emol istersen şöyle ileri yürü, ilerleyek. Durduk, durdukça bunlar şey olur.
Aynen o tarafa doğru gidelim. Evet gel. Gel bak.
Gel oğlum, gel oğlum.
Gel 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 gel.
Gel. Karabaş, gel.
Hayır hayır Bozo. Ellemiyorsun oğlum.
Gel oğlum, gel oğlum.
Elleme Bozo. Tamam sakin sakin. Tamam oğlum.
Gel, Karabaş.
Tamam sakin.
Gel oğlum, tarladan gidelim.
Aynen.
Gel, gel, gel.
Tamam oğlum tamam. Kral elleme oğlum. Elleme benim oğlum elleme.
Sen öyle arkadan gel oğlum.
Evet. Hayır. Sakin. Bozo. O yaşlı oğlum. O, onu her şey elleme gel. Gel.
Ha? Alıştırmanın en iyi yöntemi ya.
E, en güzeli bu. Boş bırakacaksın arkadaşlar. Bir de bak bunu her zaman da söylüyorum kardeşim.
Bir de kursam asılacak ona.
Ee, insanoğlunun elinden gel şey etmediği sürece sıkıntı yapmıyorlar yani.
Dur, ses çıkarma. Öyle yapma, ses çıkarma, çok sinirli. Gel, Karabaş gel.
Bozo, Bozo, Bozo.
Gel oğlum. Oğlum Mercan'a baksana yavru.
Elleme oğlum. Evet evet Mercan kral olacak ya maşallah.
Gel, Karabaş gel. Gel oğlum.
Ben aslında sa sana şey diyecektim. To totu çıkart diyecektim, ben tot takmadım diyecektim de.
O çok mu sen
Ya çok kişi sanmıyorum ya.
Gece kızan çok mu ne işi yapıyor?
Aynen. Tamam Bozo, ellemiyorsun.
Yanaşın oğlum, sen hep geriden gel.
Gel. Gel oğlum.
O bozo hem onu koklar hem onu koklar alır.
Aynen öyle. Gel bakalım Karabaş. Karabaş. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel yanıma gel. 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 Karabaş gidiyor arkadaşlar. Ömer çağır bunu. <laughs> Yaşlı ya arkadaşlar. Aynı bizim şey gibi. Piton gibi hemen gidip yatmak istiyor. Karabaş gel oğlum. <laughs> Gel oğlum gel oğlum de. De Özgür. <laughs> Arkadaşlar bu Karabaş hemen aldı başını gitti.
Ev sevdalısı o çoklar.
Evet ev sevdalısı. <laughs> Biz gene şöyle turlayalım.
Bir şirkete ver, bir şirkete vere bunu diyorum.
Mercan Bey. <laughs> He? Aynen kapı korumalı.
<laughs> Yersin gitsin diyorsun.
<laughs> Evet.
Mercan. Mercan çok sıkı bir köpek arkadaşlar. Hani kas yönünden e, söylüyorum.
Ya oğlum tekeri takamadım bana, tekeri takacaktım buna da.
E, be, aslında bir bellik alsan belliklerin yanlarından bağlanabilir.
Ee, geçen bir dikeyim dedim ama o da elim hep devam ediyor ya.
Aynen. Bizim Bozo'nun e, şey araba çekme videosu var, gördün mü onu?
Gel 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 sakin. Görüyor musun bak? Çok iyi yani bugün ya.
Aynen.
Bir de hep bunların bozması insanoğlundan kaynaklanıyor.
Her şey insandan.
Değil mi?
Her şey insandan kardeş.
Şimdi burada kışkırtsak çöküşecekler bak.
Aynen öyle. Yani hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Yani.
Ne gerek yok.
Ha bunu da hep söylüyorum kardeşim. Doğal. Doğal olarak kendisi boğuşabilir. Onu ayırırsın.
Ya ona bir şey yapamam ki o.
O, o, o onun doğalı.
Aynen. Sen haz almadığın insana ne yapıyorsun?
Yani. E, tabii canım. O, o insan, insan bile yapıyor yani. Aklı fikri olan insan.
Bir uyarıyorsun, iki uyarıyorsun. Üçüncüye şey olmuyor yani, tutamıyorsun.
Yani. Ağız burun giriyorsun diye. <laughs> Yani.
Ne yapacaksın oğlum?
Sabır bırakmazlarsa.
Uyarmışsın sen demişsin.
Yani. Mercan Bey.
Güzel. Alnını iyice doyurdum emmi oğlum.
Evet evet. Maşallah.
Akşam bayağı. Ben şeyden kalkıyorum.
Ay, Özgür helal olsun lan sana Özgür. Vallahi helal olsun. Bak nasıl getiriyor Özgür.
Bak Mercan da ona yükleniyor şimdi bak.
Aynen.
Ona şey oluyor.
Bak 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 bak. Bak.
Özgür! Yavaş gel abi yavaş.
Ya, yavaş gel, yavaş gel.
<laughs> Araya tundurma.
<laughs>
<laughs> Koca oğlanı.
Öyle. Şimdi arkadaşlar Özgür koşa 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 geliyor. Ee, ortalık karışabilir o yüzden. Yavaş gelmesi lazım.
Hadi gidelim oğlum.
<laughs> Bak bak bak.
Gel buraya.
<laughs> Oğlum, o senin arkadaşın, arkadaşın, abin, abin. Deden hatta.
Gel.
<laughs>
Tamam gel.
Bırak bırak hiçbir şey yapmaz, bırak Ömer.
Hadi gidelim gel.
Gel. Arkadaşlar bakın bacak kaslarını görüyorsunuz Mercan'ın.
Bak yükleniyor direkt.
Hayırdır oğlum sana ne oluyor lan? Deden, deden diyorum sana.
Gel.
<laughs>
Ana.
Abi sanırım şu an oyunda fil var abi.
Bunu koyarak gidiyorsa gitsin, gitmiyorsa bu dur, durmaz yani.
He? O duracağını sanmıyorum da az daha götürek istersen şöyle.
Ee?
Aynen. Vallahi buna baktıkça Poyraz'ı hatırlıyorum. Arkadaşlar bu Poyraz'ı biraz daha arayacağım ya. Bununla yan yana getirmeyi düşünüyorum. Ömer ben ben acayip merak ediyorum ya. Belki birbirlerine anlaşacaklar ya.
Değil mi?
Poyraz'la bu.
Vallahi kardeş hoş geldin derse.
Vallahi diyorum bak ya babamı der.
He?
Dedemi der buna. <laughs> Kral nasıl geliyor bak kral. Kral.
Ya abi şunu
Ha, çöz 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 boynuma çöz kancana çöz. Çöz çöz. Çöz kancana.
Heh, aferin benim oğluma, yürü. <laughs> Aynı Poyraz arkadaşlar ya. Öyle böyle değil. Poyraz da kendini çok sevdirirdi bana Ömer.
Mercan'ı da Mercan'ı da amma güzel.
Evet. Kral geldi değil mi Özgür?
Aç aç.
Açıl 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 açıl.
Açıl açıl açıl.
<laughs> Yat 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 yat.
Yat yat. Baban geliyor.
Ya oğlum Mercan.
Aferin size. Ne kadar uzak durursak arkadaşlar o kadar iyi bunlardan.
Özgür öyle etme. Değil mi abi hayvanı?
Gaz verirsin Özgür, ondan sonra karışır ortalık.
Sabah. Sabah eşeğe bineceğiz.
He, nasıl eşyanın aranız nasıl?
Oo çok seviyor.
Değil mi? Arkadaşlar şu anda e, eşek Ömer kardeşimin evinde besliyor.
Dün verdim ya arpasını, samanını verdim.
Evet.
İyice hayvan susaşmış ama çok susaşmış var ya.
Aynen.
Eve geldi arpa yemi yiyince yine şey yaptı yani.
Kendine geldi.
Evet bir kova daha su içti. Yanmış iyice hayvan sıcağın altında.
Tabii canım orada hayvan ne olsun ya?
Vallahi Emmoğlu iki tane yine yanında duruyor ya.
Ağzı yok, dili yok.
Ağzı yok dili yok.
Abi oğlum.
Güzelliğe bak güzelliğe.
Şunun gelişe bak arkadaşlar maşallah.
Çök oğlum çök.
<laughs> Valla git geri çevirir giderik de hayvanı gelsin.
Çök oğlum çök.
<laughs>
Hayvanlar susamışlar, su bile yok.
Bakın arkadaşlar. Pınarlar kurudu vallahi. Bazı yerler bayağı bir kurudu.
Önceden beraberler şimdi şey oldular ya.
Ha, tabii canım aynen öyle. Bakın.
Oğlum.
Şimdi kral kokladı.
Bak motor geliyor işte Emmoğlu bak.
Evet motor gelir şimdi motora koşarlar bunlar.
Mercan'a çök.
Koca olan koşar.
Motoru ben.
Ya böyle kıyıda durak gel gel.
Mercan çık oğlum motora çık.
<laughs>
Mercan çık oğlum motora. Mercan çık oğlum motora çık. Çık oğlum motora.
Kral.
Oğlum motora çık motora. Çık çık.
Hayır yavaş yavaş. Yok. Koşmadı bu sefer koşmadı. <laughs> Mercan Bey. <laughs> Kral.
Mercan Bey geziyor ya.
Şşt, şşt, hayır bozu. Sakin. Vallahi Özgür Karabaş hiç bırakmıyor.
Az geriden gel Özgür az.
<laughs> Gel oğlum gel gel. Hayır. Gel yanıma. Bozo. Ara, arada bir böyle bir araya geliyorlar.
Ya. Azıcık şey de olsa hem bunu belki çarıda çırpıda şey olmuş olsa oradan oradan belki bir şey gördüklerinde kovalasalar hani bir şeyini paylaşsalar daha çok alışırlar.
Tabii daha çok alışırlar. Aynen. Gel bir, yine bir sabah gezisi yapalım seninle. Seni alayım ben.
Yap. Yap bakayım oğlum.
Ee, Karabaş gelmez gelmez de götürmeye çalışırız.
O, <laughs> o bizi satar o baştan satar.
Ee, o bizi satar.
<laughs>
Mercan'la e, Bozo, Yaman alır giderek.
He.
En azından diyor Memo'lu bir tilki milki bir şeyler görseler böyle hani bir canlı görseler.
Evet.
Kovalarlar o oradan çevirir, oradan çevirir. Daha iyi tecrübe edinir.
Koşarlar aynen.
Koşarlar he.
Vallahi yıl, yılan mı gitti ne yaptı arkadaşlar? Bayağı bir ses geldi.
Olur Emoğlu bu da çok ya.
Aynen burada olur.
Baksana hem pınar akmıyor.
Evet şuna baksana ot, otun içine arkadaşlar.
Bir taraf ot ya.
Kral. Kralın tasmayı iyi yakıştı ya. Bir de zil, zil aldım mı ona? Tadından inmez.
Bozuğunun suratı güzel la. Şu taşların üstüne karar şey.
Aynen. Aslında arkadaşlar bakın Bozo'yla e, Sivas filmi filmindeki Sivas diye köpek vardı ya arkadaşlar. O köpeğle Bozo'nun resmini size bir paylaşacağım nasip olursa. E, o bakışları falan hep aynı arkadaşlar. Kral bir bak bakayım lan şu kulaklar dik bakayım bir. Bozo. <laughs> Arkadaşlar onu paylaşayım vallahi diyorum bak aynı.
Bozuğu da bozuğu Emoğlu.
Evet.
Gidiyor.
Gel oğlum gel. Gel gel. Gel oğlum.
Bak. Bakın arkadaşlar. Hayır Bozo. Bozo. Şey Ömer'i Ömer'i sahiplendi arkadaşlar. Bakın Ömer'in yanında nasıl şey yapıyor.
O bozanın sesi değil benim Mercan'ım.
Evet evet. Mercan kükrüyor.
Mercan ben, ben Mercan'ı böyle yetiştirdim kanka.
Bu, bu, bu çok sinirli la böyle.
<laughs> Evet evet sinirli. Atarlı.
Allah bak evde de böyle bazen şey yapıyor yani. Hırlıyor hırlıyor. <laughs>
Aynen. <laughs>
Anam diyor oğlum bu benim anama geliyor hırlıyor hırlıyor geliyor. <laughs>
Bizim Bozo arkadaşlar e, annem suya falan gideceği zaman annemle gider, annemle gelir. Böyle yani ona şey korumalık yapar. <laughs> Aferin size. Zil bir başka yapıyor biliyor musun köpeklere?
Aynen güzel.
Güzel bir güzellik katıyor.
Sabah oynuyordu ya resmen böyle boynunu sallıyordu. Bir baktım lan dedim.
Aynen.
Nasıl diyorum neşeleniyor karnı bunu doyunca şöyle sevince.
Aynen aynen. Tabii.
O ama iyi sahiplendi tabii.
Nasıl seni sahiplenmiş ama. Tabii.
Emol dedim ya içindeki o sevgiyi biliyor, anlıyor onu ya.
Heh, se, se, sevgiyi gösterdikten sonra arkadaşlar bu etiymiş, sütüymüş, yiyeceğiymiş bunlar hepsi hikaye.
E dünyayı ver kardeşim.
Aynen.
Etinden sütüne her şeyini A'dan Z'ye ver. E sen onun kafasını burnunu okşamaktan sonra ona o özgürlüğü tattırmadıktan sonra neye yarar?
Hiçbir şey yaramaz. Tabii. Aynen öyle işte.
Biri mi?
Kafaya kaldırıp da yani vah demez yani. Şey yapmaz.
İ- İmkanı yok. O seni yani seni korunmaz bile.
Ha şimdi diyorlar ki bak belki de diyorlardır bilmiyorum. Hani yazın bütün köpekler yani her köpek hani bağlı durmayan bütün köpek zayıflar.
Ya biz bile zayıflıyoruz da.
He lan şimdi yağ kalmamış.
<laughs> Vallahi. Bırak onları.
<laughs> Ha şimdi bu çok fit bir köpek yani.
<laughs>
İkisi de bak şu da o da.
Evet. Aynen. Evet, arasındaki tek fark da arkadaşlar şimdi Mercan evde e, biraz daha böyle
Ha o evde. Biraz
Peşime
E, rahat duruyor arkadaşlar. Bizim Bozo'yu biliyorsunuz. E, bizim daha doğrusu köpekler geziyorlar arkadaşlar.
Bir de ben dedim ya hani daha genç, daha genç olabileceği şekilde gelsin dedim ya.
Devamlı geziyor.
Ben biraz da şeyi bakıyorum yani.
Aynen. O daha genç.
He.
Biraz daha şöyle hafif bir boyu at, attım mı Mercan'ın, biraz da irileştim mi efsane olur.
Aynen.
Bana arkadaşlar Bozo bir şey gördü. Mercan da koştu.
Çık oğlum çık. Mercan. Gel.
Elleme, çağırma, çağırma. Bunlar oynasın, şey yapsın.
Alıştı ya onlar, sıkıntı olmaz. Gel Bozo, gel buraya oğlum. Gel, gel, gel. Arkadaşlar e, Mercan'ı da uğurluyoruz. E, bir ara e, nasip olursa sadece Yaman'la e, Mercan'ı gezdireceğiz arkadaşlar. E, ben oradan alırım, bu tarafa doğru getiririm arkadaşlar. E, Bozo'yu direkt arabayla getirdim. E, çünkü ileride e, ço- çocuklar vardı. Dedim ne olur ne olmaz. Geze geze gelmeyeyim. Arabayla geleyim. Özgür vallahi maşallah var ya Özgür. Özgür'ü bana ver Ömer, benim burada çalışsın. <laughs> Vallahi bak. Şuna bak maşallah la.
Şey yapar, eşyayla gelir ya Mercan'la.
Aynen. Eşeğine şuradan çıksın gelsin. Şey otobüs parası ne yok.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok çok güzel arkadaşlar. Vallahi çocuk böyle yetişecek. Yani ne olursa olsun yani illa köpek değil arkadaşlar. Çocuk e, öğrenecek. Ayık olacak.
Tabii o özgür olacak ya böyle.
Eski devir bitti. Aynen öyle. Özgür özgür olacak.
Aynen, özgür özgür olacak.
<laughs> Yani
Ya şimdi ben buna kızsam, etsem, şey yapsam hiçbir şeyden tad almayacak.
imkanı yok.
İmkanı yok.
Aynen. Belki de tam tersini yapar, kötü şeylere gider.
Korkacak. Bak senin içinde korku yok.
Heh.
Adamcı kupağa da yanaşıyorsun, yeri geliyor bak. İlkinde bir sana yelleniyor. İkincide ellerim diyorsun, elledin. Bak ilk defa seven de sen oldun yani.
Evet.
Ama üçüncüye gelince bak sana yine ses çıktı.
Sert çıktı aynen. Aynı köpek.
Ama elledin sen bunu.
Elledim yani.
He.
Aynen öyle.
Ama bu çocuk yani şimdi ben bunu korkutsam, azarlasam, git şuradan hani elleme, şöyle etme, böyle etme.
Cesaret, cesareti kırıldım mı?
E bu sefer bu sefer bunun cesaret kırıldı mı bu her hayvandan korkar yani.
Aynen öyle. Bakın.
Yoksa ben şeyle ne yapacaktım kardeşim, hani eşekle falan hani benim pek şeylik yok ama benim çocukluğumda öyle geçti.
Helal olsun yani. O çocuk görsün bir şeyler.
Benim de eşyayla falan şeyle geçti.
Tabii canım bizim yani arkadaşlar aha burada böyle sap toplardık, saman toplardık, örnek veriyorum tezek toplardık.
He.
Ee, eski eskiden böyleydi yani.
Kardeşim vallahi bak hani söyleme sahip. Tankerim bak, motorum motorum tankerim yoğdu.
Evet.
Vallahi bak şu aşağı uzak şeyden yemin ediyorum. İki tane eşyanın sırtında varil varil su çeke çeke o evi o hale getirdik.
Yani işte eskiden yokluk vardı.
Bir kişi de demedi ki
Kral ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Babasının oğlu. Bak şimdi arabaya nasıl biniyor Ömer?
Ama bu hava güzel.
Aynen bugün hava süper.
Serin bayağı.
E, bir yağmur böyle atar gibi oldu arkadaşlar ama daha da atmadı yani. E, hayırlısı diyelim. Rabbim ne, nasıl biliyorsa en doğrusu odur yani.
Tabii.
Aynen öyle. Kral gidelim mi oğlum? Ha? Gel kapını açayım gel.
Kapıyı gösteriyor abi.
Gel bakayım gel.
Açını diyor.
Gel.
<laughs>
Kral. Dur. Dur. Anahtarla bir açayım dur. Dur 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 dur. Dur, dur oğlum. Bak önden binecek. Hadi bin lan. <laughs> Aferin lan sana.
Akıllı köpek ya. Helal olsun. Helal olsun var ya.
Ö, koltuğa otur. Öne otur öne. Öne otur oğlum. Ha, aferin sana. <laughs> Kral. Babasının oğlu lan. Babasının oğlu lan bu.
Maşallah.
Aferin sana lan. Kardeşim teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere inşallah.
İnşallah inşallah kardeşim.
He, e, Yaman'la Mercan'ı gezdiririz.
Allah'a emanet. He, sıkıntı yok. Sen ha, arabayla gelmene de gerek yok.
Evet.
Şuradan yayan gel.
Ya bu e, şey orada çocuklar vardı korkarlar dedim biliyor musun?
Ha, ama doğru orada şey çocuklar var.
Normal, Bozo bir şey yapmaz ama çocuklar korkar.
Aynen bu sefer bunlar şey yapar.
He. O yüzden direkt bindirdim getirdim. E, bir dahakine de Yaman'la iyi bir turlarız.
Zaten Yaman'da aynı tip, aynı aynı bir benzerlik var.
Aynı aynı. Evet. Ondan daha güzel gezerler tozarlar. Bozo.
Hayırlısı.
İnme oğlum hadi gidiyoruz. Hadi oğlum bin arabaya. Bin oğlum hadi. Hadi bin. Hadi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.